Evet, ayrı ayrı odalarda kalsalar da iki aşkın birleşimle.
Ay yaşa be.
Selamünaleyküm. Ay yaşa be. Hayırlı akşamlar. Akşamınız güzel olsun. Mutluluğunuz daim huzurunuz bol olsun.
Ay yaşa be.
Kralım nasılsın?
Şeker gibi yere soksalar gider.
Adam, adam. Ne yaptın bugün adam?
Vallahi hiçbir iş yapmadım.
Anlat, anlat. Seversin sen anlatmayı.
Yok.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Var mıydı yaramaz durum bugün?
Yok yok, hiç öyle bir şey yok.
Televizyona baktın yine.
Ee,
Te- hanım gibi MasterChef mi izliyorsun sen de?
yok hayvanla yok.
Ne oldu? Aslanlar nerede? Kurtlar nerede? Çakallar nerede abi?
Sorma ya. Gitti onlar.
He? Biz aslanlığı senden öğrendik.
Kayboldu gitti.
Kurtluğu senden öğrendik. Baboş.
Ya.
Yapma böyle babacım ya. Hanım hanım köylü olma.
Ha?
Bu kadar hanımına yaranacağım diye MasterChef'i izleyemezsin ya.
Yok. Yok.
Var mıydı bugün yaramaz durum?
Yok, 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 yok.
<laughs> Tamam ya. Tamam.
Allah Allah.
Sinirlenme. Dışarı çıktın mı?
Yok, inmedim aşağı hiç.
E dolaşsaydın ya bir.
Yok, gezmedim.
Hava alsaydın biraz.
Hava soğuk.
Soğuk mu?
Ya.
Ama bugün hava
Bana soğuk geliyor.
ama bugün hava soğuktu zaten. Bugün biraz e, sert sert.
Sert idi, sert.
Kurt
Benim gezeceğim gün değil.
kurt soğuğu yok.
Dumanlı gürül sever.
Kurt soğuğu geçirir ama yediği ayazı da unutmazmış.
Evet.
Ya senin de demek ki geçirdiğin soğuğu unutmuyorsun. Soğuk başka bir şey.
Aynen öyle.
Aynen öyle. John Wayne.
Evet.
Bugün kral biz çalıştık. Biz ne yapalım? Biz emekçi adamız.
Ee, Allah vücut sağlığı versin.
Gittik çalıştık. İnsanlara faydamız oldu. Amin. İnsanlara faydamız olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E, çünkü biliyorsun ki biz çalışan insanlarız. E, ne yapalım?
Evet.
Kurbanda payımız buymuş. Murat gibi emekli olamadık. Murat da ne yapsın? Emekli oldu da ne yapsın? E, karı diyor ki evde oturmayacaksın, çalışacaksın. Ya Esra'dan korkusuna geldi.
Evet.
Ya evet, sen başından kovacaksın diye evet evet diyorsun da her şeyi de evet denmez. Bakayım bir soru soracağım, evet diyeceğim mi?
Yok, altıncı ayda bırakacak işi.
Neyi? Allah aşkına.
Ya.
Nereye gideceğimiş?
Köyde duracak.
Koyda duracakmış. Öyle mi diyor?
Öyle diyor.
O Berkay o koyda durar mı ya? O koyu yıkar o ya bebek ya.
Vallahi okulla kapandı mı gidecek.
Hadi ya. İyi hadi inşallah.
Yalnız ben duramaz zaten ya. Muhakkak bir ses olacak.
Nasıl duramıyorsun baba sen?
Oğlum ne ilim köyü benim köyüm değil.
Ya ne alaka elin koyu?
Olmaz oğlum, olmaz.
Ya hepsi senin arkadaşın.
Abi oğlum ben kızlarını aldımsa köyü de almadı mı? Köyünü bilemezsin, hursunu bilemezsin.
Ya hepsi senin arkadaşın ya.
Kimi?
Kara İsmail, Ümmet, Mahmut Hoca.
Ya onlar bırak, hayır çıkmaz onlardan ya.
Niye?
Yok, onların yüzleri dost, kalpleri düşman.
Kara Mustafa?
Yok, o da aynı.
Kara Mustafa'dan da mı hayır çıkmaz?
O da aynı.
Allah aşkına.
Yok. Tarihin birinde buradan gittim.
Dur şimdi.
Evin yanına vardım. O yana bakıyorum, bu yana bakıyorum, Kara Mustafa yok. O da köye gitmiş. Ben köye bile bile gidiyor.
Yapma ya.
Yahu dedi, sade bacanak ben miyim dedi. Bacanağın bebekleri vardı, oraya gitti dedi resmen.
Allah aşkına.
Ölmeyince unutman ya.
Bak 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 bak.
Böyle bir şey olur mu ya? Köyün insanı kötüsü olsun, köyün insanı olsun.
Ya sen şimdi hanım durma.
Ya şimdi oğlum, bak köyün insanının kapısını çalmadan girebilirsin. Yalmasaydın da kimsenin kapısını çalıp giremezsin.
Ya senin evin mi olacak ya?
Anlamadı ki ben ne konuşuyorum, bu ne anlıyor? Oğlum bir selamünaleyküm diyecek insan yok. Eski insanlar kalmadı, hep Boyabat'a da şimdi.
E senin köyde
Alimidir, Adem'idir, şuydu buydu hep İsmail'idi, hep köylerde, Boyabat'ta.
Boyabat'a ev yaptıralım baba.
Ha?
Boyabat'a ev yaptıralım.
Ya bırak Boyabat'ı. Hiç kalkamazsınız bu kazığın tepesinde. Bunu daha ayağa kaldıramadınız.
Bunu ayağa kaldıramadık.
Yok. Daha ee, o içine girince belli olacak daha. Ne masrafla çıkacak ne masrafla. Bir tillere mayıl olur, bir tillere.
E sen bir on beş bin lirayı veremedin daha.
He?
Sen bir sen de bir destek olup da bir on beş lirayı veremedin sen daha.
Nasıl vermedin?
O on beş trilyon nasıl çıkacak? He?
He?
on beş trilyon nasıl çıkıyor on beş trilyona?
Anlamadım ki ya. Ben ne konuşuyorum, bu ne anlıyor?
Sen şimdi yaptırdığımız eve de mana buluyorsun anladığım kadarıyla.
Oğlum daha dünya masrafı var.
E ne yapalım baba, yaptıracaksın. Masrafsa masraf bu, yaptırmadan nasıl gireceksin içine? Armut düş ağzıma düş yok artık.
İlim köyünde durulur mu? İmkanı var.
Ya niye yaptırıyoruz bu evi o zaman biz?
Bebek, bebek, bebekle gelse keşke. Sen gelirsin, o gelir, öyle gün geçer.
Ya ben anlam veremedim. İlin köyü o zaman yaptırmadan önce niye ilin köyü değildi şimdi ilin köyü oldu? Ben onu anlamıyorum. Baba bu kadar para verdik. Boşuna mı verdik biz o zaman oraya?
Ya oğlum buradan gideceğiz ya. on beş yirmi gün kalacağız.
Ha?
Bırakıp geleceğiz. Belki ben devamlı olarak kalacağım. Kiminle kalırsın? Merhaba diyecek insan yok diyor ona. Anlamıyor ki sen. İlim köyünde vakit geçmez.
Ya sen bu köyün damadısın. Nasıl ilin köyü ya?
Lan eskilerden kimse kalmadı oğlum.
Bir de ilin köyü çıktı götümüzü.
Yeni yetişme olanlar tanımaz. Karaahmet yobazın teki zaten. Ömer diysen dattırı düttürü hoppalar zaten. Nazmi'nin bebekleri zaten şöyle.
Ya gel hadi boşuna çene yorma ya. Gel sofraya gelin hadi. Nasip etsin ya.
Eskilerden kimse kalmadı. Işığı kaçır.
Deli köpek.
Ne diyor kız Allah aşkına?
Bir bok yemedi hayatı boyunca, bir şey yapmadı, bir de yapana mana buluyor.
He?
Ya bırak.
Ne diyor akşam akşam?
Delinin şeyini şey yap.
İlin köyü diyor. He? Bu ilin köyü ne demek ya?
Kendi köyünü yapaymış. Buraya da buldu seksen mahana.
Kendi kendi köyü yok yok.
Dağın başı bilmem ne bebeklere bir şey şey etmedi. Saraycından alalım dedi, Murat aldırtmadı.
Ben şaştım kaldım abi. Biz niye bu kadar o zaman sıkıştık siz?
Duruyor duruyor bir şey çıkar. Boş fiyat.
Siz bir hafta kalmaya bir hafta kalmalık mı gidiyorsunuz buraya? Ben onu anlamadım ya.
O güne erecek miyiz, ermeyecek miyiz?
Tüh. Evi yapalım da kiraya verelim bari.
Hadi gelin hadi çorbayı. Duruyor duruyor bir bakıyor.
Ay yaşa be!
Ay yaşa be, değil mi? Kral anca ay yaşa be. Başka.
Bırak şu şu söndür.
Tam ters köşesine var.
Ben de içeyim.
İç iç. Çorba iç.
Sıcak sıcak içeyim.
Oh iç. Yarasın.
Hadi.
Ne diyor? Dişim alışacak diyor. Doğru söylüyor adam.
Çorba içecek mi?
İşte, hadi.
Gel. Bana da güzel olmuş kız anne. Sen mi yaptın?
Yok tarhana.
Kim yaptı?
Senin karısı.
E senin karısı mı yapmış?
Hmm.
Ya. Ne diyor Boncuk? Şaştım ben bu işe.
Ya bırak şunun konuşmasını, ben hiç kale almıyorum, sen de alma.
Vallahi kafam allak bullak oldu. Dişi çekildi bebeğin.
Sen şey yoksa yan çıkmışım sen.
Tövbe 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 tövbe.
Orayı örtecek mi şimdi?
Gelecek mi ora? Yeniden yaptıracağım. Kırıldı mı?
Yok. Çekti.
Kırıldı.
Kırılmadı. Doktor çekti.
Ne zaman?
Bugün.
Çektirdiysen hayır çıkmaz. Hepsi gider.
Bir hayır çıkmıyor. Hiç ağzından çıkan kötü.
Hepsi.
Hepsi mi gider?
Hepsi gider. Mortin vurdu mu de?
Ha?
Vurdu mu?
Bırak bırak sus bırak.
Vurmadı.
Mortin diyor, Mortin.
O yan, yan, yan çıkmış o. Fazla diş desene, fazla diş.
Uyuşturdu mu?
Uyuşturdu.
Gitti o zaman. Hepsi gitti.
Dedi tel takacaklar, tel.
Ha?
Tel takacaklar.
Ya.
Dişlerim yamuk ya. Tel takacaklar, tel.
Dişleri yamuk ya. O tel takıp düzeltecekler. Dişleri gerdirecekler dişleri. Bu dişler dümdüz olacak, böyle olacak. Seninki gibi olacak. Bak göster dişini. Baksana geme diş bu. O dişler düzelecek. At, at ağzı gibi diş var.
Aç şunu. Şey al o tabağı oradan al.
Ne kadar verdin?
dört yüz yirmi altı lira.
Ucuz.
Bu Esra'yı beni şeye bir de yaptırıyor.
Ucuz değil mi?
He?
Ucuz.
Kime?
Ucuz mu?
Ya şu başlamış. Bir de yaptırıyor, bir de gelmiş.
Ucuz olur mu?
Benim yaptırdığım hastaneye bir de başlamış.
Hatta iki yüz ellisini geri alacaktım. Sağlık Bakanlığı'na yazı yazacağımışım. Rapor için. Kaymakamlıktan imza gerekeceğimiş. Bir sürü de gördü.
Oho.
Bununla ben uğraşamam dedim.
Yani.
Da kaybettimdir. Ha bu benden de on milyar verdi, kullanamadı. dört yüz elli bin lira da büyüye verdi, yine kullanamadı. Şimdi de ağzı açık baksa.
Dünkü tavuğu koydum, tavuğu yemem. Gebermeye istesen.
Durdurunu çektim. Bak.
Hı.
Alırsın, alırsın, dursun ağzında.
Hoşaf gibi aldım, hoşaf. Yemek yiyemiyor.
Ne oldu la?
Allah Allah.
Sallay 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 iyi oluyor.
Neyi yapıyor? Köylü kızısın mı?
Öküzün boynuna boyunduruk borsun.
Hı.
Tosun mu?
Tamam.
Oraya yara yapar boyna.
Tamam.
Kavlayacak, ila iyi olacak, ondan sonra geçer o. Bununki de aynı. Orası kavlayacak, iyi olacak, oturacak yerine.
Ağustos ayı gideli kaç ay oluyor?
İki, üç,
Üç aydan fazla oluyor.
dört ay.
Dört ay, dört ay, dört ay.
Ha benimki de bir gün, benimki de bir gün vurdu, tamam, bir daha, bir daha yok.
Dört ay, dört ayda bir şey.
Tamam bununki niye vurdun? Bir kere vurdu.
Ya onun ağzı yılar gibi şey benim.
He?
Neresi?
Kadın manını mahvetti. Nasıl yakışıklıydı ya. Vallahi billahi aynı Japon adamlarına döndü.
Kim ya?
Cidden baba ya.
Ben mi?
Her gün her gün düşer, dişi çıkardırsan ne olur?
Dede tamam sakin ol dede.
Yul
Bak o soğuyor, soğuyacak dedi.
O diş göğüşler boyuna.
Yular gibi mi ağzı?
Boyuna göğüşler.
Ağzı geniş, onun damağı var, benim damak yok.
Deden ağzın büyük, babaannem mi?
Dede aç ağzını be. Sen aç ağzını. O kadar mı açabiliyorsun?
Açılmıyor, açılmıyor ağzım.
Dudaklarının yapısına bak.
Onun ağzının bir karış var böyle, bir karış, bir parmak boyu.
Aç ağzını bir daha.
Hı?
Ağzını aç bakayım. Anana uğradım ben. <laughs> Dur dur şimdi.
Eşek götü gibi çıkartıyor. Boyuna boyuna çıkardın mı diş ya?
Şundan bir tane
Bir de onu
Adam haklı.
üçüncü düğümdeki.
çıktı şimdi.
Sene.
Ama adam ne dedi?
Dururdu.
yüz milyar da para versen kullanamazsın.
E çakma diyorlar, çaktır.
Kime çaktıracak bu yaştan sonra?
Yüz lira para istiyorlar, yüz lira.
He?
Yüz milyar.
Kullanmayacağım.
Yüz milyar.
Hayır kullanır mısın?
Ha.
He, kullanmasın ki. Vallahi mahsus yapıyor. Vallahi mahsus yapar.
Tam.
Yemin ediyor şurada çocuk var şey var ya.
Ya sen ben biliyorum seni ya.
Yani bak yalını iyi yap.
Kullanamazsın, kullanamazsın.
Bak yemeğini iyi de kavga çıkartma. Yemeğini iyi. Kes sesini yemeğini iyi.
Kullanamazsın. Sende öyle bir huy var, öyle bir cis var. Anasının yaptığı yemeğe mana olur.
Allah aşkına. Ana da mana bulmasın.
Ellerini yıkamayınca yemek yaptırmaz anasına.
Anası mı kaldı baba?
Ay.
Şöyle uyan da sen bu.
Oh. Şey çok az. Çok az suyundan değil. Çok az, çok az. Sıcak da. Kral adam ya.
Bak böyle yapamıyor. Böyle yapamıyor. Böyle yap baba.
Kaşlar aşağı düştü aşağı.
Bak yapamıyor.
Bak bu kaşlar aşağıya düştü, sarktı.
Burası da kalktı böyle.
Ne o, ne iğnesi yaptı?
Botoks.
Burası kalkmış, bura aşağı düştü.
Ben anlamam, bırak. O vattiri vittiri laflar.
Vattiri bittiri laf.
Bekleyin size bir şey göstereceğim şimdi.
Ay yaşa be! Ah ben de olsa da yesem.
Hmm.
Gönderi gönderi aşağı sağla.
Mutlarını yaptılar bu.
Ey yavrum be.
Geliyor. Ben şimdi. Hilal'in bana sen, aynı amcam benziyor diye yaptığını göstereyim mi?
Göster. Ver.
Vallahi elin, elin sürüldü ya, vallahi kullanmaz. İnadına kullan.
Vallahi yapsın da hadi işte.
Ha yapsın diyor. Vallahi yapsın diyor. Kırılsa kırılsın bırak.
Kullanmaz.
Kul olsun.
Kullansam ben biliyorum kullanmaz.
Ya olsun kullanma zaten.
Ya ağzını aldı mı? Eyvah vurdudur. Bırakacak.
Tüh, yapmanın ucuna ya, bir de tekten dala konduruyor.
Ben biliyorum.
Bak yapmanın ucuna diyor.
He?
İnsanlar.
Yapmanın ucuna diyor. Yapsın hadi diyor. Erkekse yapsın diyor hadi.
Neresini vurduğunu bana söylesin.
Söyle neresi vuruyor?
Burası vuruyor altı. Buralar yanı başlar.
Tamam bir muayene edelim seni ilk önce babamla ikimiz.
Altı mı vuruyor, üstü mü?
Üstü de vuruyor, altı da vuruyor. Üstün, üstünün de burası.
O ikisine ben yapamam öyle. Bana bir teki lazım. O zaman kabahat sende.
Tamam. Nasıl kabahat bunlar?
Tabii bunda.
Al.
Çin'de şamballık var. Ben ikisine şey yapamam. O benim işim değil o. Birinden birisi düzgün olacak.
Çenede şam, şamballık vardı. Şambal mı kız senin çenen? He? Desene hadi dün akşam diyordun kırdı diye. Desene sen kırdın diye. He? Hadi yiyor mu?
Dişi de şambal kullanacak o zaman.
Şambal niye olmuş acaba?
Hı?
Şambal niye olmuş?
Şambal niye olmuş?
Ha niye olmuş?
Kendinde kabahat.
Allah Allah. Şambal boncuk.
Öyle duruşun var ki gözlerimden.
Anasını kızdırmış, ağzına elini sokmuş. Yırta atmış elin ağzını.
Kim? Anası.
Anası.
Allah Allah, öyle bir şey mi oldu kız anne?
Sen kırmışsın diye.
Başka türlü niye şambal olsun?
Çal çal çatlamış.
Çenemi baban çatlattı diyor.
Diş o zaman bu şekil duruyor böyle. Böyle düz duracağı yerde böyle şambal duruyor.
Çenemi, çenemi diyor baban kırdı diyor.
He?
Baban kırdı diyor çenemi diyor.
Ya yalanın koku ne kırması ya, sen de boş konuş.
Çenemi kırdı o zaman.
De altmış senelik dava o. Ne kırması?
Çene kırdırır mı bu ya? Baksana şuna. Vallahi billahi. Fillerin bakıcısı gibi. O filleri eğitmek nasıl zor biliyor musun sen? Sen var ya, fillerin bile efendisisin sen.
Ya yine sesini kapatma.
Öyle bir duruşun, bakışın var ki ömrümü gelip de alıyor orada. Şu sofrayı kaldırın abi.